Dizi Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Büşra. Bu hafta Kızılcık Şerbeti dizisinde neler olacak? Hangi gelişmeler gerçekleşecek? Kızılcık Şerbeti'nde ayrılık ve yeni karakter heyecanı. Her bölümü yayınlandığında reytinglerde zirveye yerleşen Kızılcık Şerbeti dizisinde olaylar hız kesmeden devam ediyor. Dram, ihanet, kaos ve aşk dolu sahneleriyle dikkat çeken dizi, oyuncu kadrosu ile ilgili ortaya atılan ilginç iddialarla sık sık gündeme geliyor. Set içerisinde yaşanan kavgalar ve anlaşmazlıklar bazı oyuncuların diziden ayrılmasına kadar uzanabiliyor. Bu bağlamda Alev karakterinin de daha önce setteki anlaşmazlıklar sebebiyle projeden olaylı bir şekilde ayrıldığı biliniyor. Son dönemlerde diziden ayrılan veya ayrılacağı konuşulan karakterlerle ilgili yeni haberler ortaya çıktı. Bunlardan ilki Görkem karakterine hayat veren ve performansıyla dikkat çeken Özge Özacar'ın diziye veda edecek olması. Psikolojik sorunları olan kötü bir karakteri başarıyla canlandıran Özacar başta eleştiriler alsa da zamanla büyük bir beğeni kazandı. Görkem'in hikayesinin dramatik bir şekilde sona ereceği açıklanırken bu durum izleyicileri oldukça üzdü. Bir diğer ayrılık haberi ise Nursema karakterine hayat veren Ceren Karakoç ile ilgili. Dizinin ilk sezonunda yaşadığı zorluklarla izleyicilerin kalbinde taht kuran Nursema'nın dizinin son bölümlerinde çıkan bir yangında hayatını kaybedeceği iddiaları gündemde. Resul karakterini canlandıran Murat Ercanlı'nın da diziden ayrılacağı konuşuluyor. Görkem'in babası olan Resul'ün yılbaşı partisindeki yangında ağır yaralanarak hayatını kaybedeceği iddia ediliyordu. Bu olay Görkem'in vedasıyla birlikte izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Dizide Nilay karakterine hayat veren Feyza Civelek'in durumu da belirsizliğini koruyor. Yangında ağır yaralanan Nilay'ın hayatta kalacağı düşünülse de Feyza Civelek'in sette sık sık sorun yaşadığı ve ekip arkadaşlarıyla anlaşmazlıklar yaşadığı konuşuluyor. Ancak senaristlerden birinin annesi olması nedeniyle Nilay karakterinin diziden ayrılması pek mümkün olmadığı iddia ediliyor. Sönmez karakterini canlandıran Aliye Uzun Atağan'ın ise diziden kendi isteğiyle ayrılmak istediği belirtiliyor. Dizinin uzamasından ve yorucu temposundan şikayet ettiği söylenen oyuncunun yakın zamanda hikayeye veda edeceği tahmin ediliyor. Son olarak Nilay'ın annesi Serap karakterini canlandıran Neslihan Yelhan'ın da diziden ayrılacağı yönünde haberler var. Oyuncunun sette yaşanan sorunlar nedeniyle bu kararı aldığı iddia ediliyor. Tüm bu ayrılıkların yanı sıra diziye yeni bir karakterin dahil olması heyecan yarattı. Güzel oyuncu Ece İrtem, Işıl karakteriyle kadroya katıldı. Hollanda'dan gelen otel müdürü olarak diziye dahil olan Işıl'ın Kıvılcım ile de geçmişte tanıştığı da ortaya çıkacak. Diziye dair görüşlerinizi ve dizide sevdiğiniz karakterleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kızılcık Şerbeti ile ilgili gelişmeleri takip etmek için bizleri izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.